Şimdi bütün mesele şundan ibaret. Şimdi onların yani e, Benu Nazir'in kaleleri var. Yani bakın bu kaleler hala duruyor. Hurma ağaçları da hala duruyor. Suudi Arabistan'a gidip orada şey. Tamam bakılmamış o başka. O Suudi Arabistan'ın hükümetinin ayıbıdır. Şey değil, eserdir aslında. Şimdi Benu, e, Benu Nazir kalelerinin e, hani Müslümanlar salla, e, Peygamberle sallallahu aleyhi ve sellem oraya geldiğinde orada on, e, onların şeyinde durduğunda e, onlar kalede oldukları için o kaleden atıyorlar. Yani şeyleri hatta Peygamberin sallallahu aleyhi ve aleyhi ve selleme yani çok hayati tehlikeli şekilde ona şey atıyordular. E, okları atıyordular. Ama Müslümanlar şimdi onlar yüksekte duruyor kalede, Müslümanlar aşağıda. Yani bir böyle mantıkan bir düşün. Hurma ağaçları da o, orada. Nasıl şey edecekler? Bu bir. İkincisi, sen hani diyorsun ya, ya hurma ağaçlarını işte bağlarını, bostanlarını yaktılar, yıktılar, kestiler. Bak. وَمَا قَطَعَتُمْ Kur'an-ı Kerim'de Haşr suresi beşinci ayet diyor. Bak burasında saptırıyor. وَمَا قَطَعْتُمْ مِنْ لِينَةٍ. Bak. وَمَا قَطَعْتُمْ diyor. Yani bu ne demek? Kestiğiniz, İngilizcesi your cut, Almancası was geschnitten haben. Was ihr geschnitten haben. Yani daha hangi dille sana bunu şey edeyim, anlatayım. Yani gelip e, doğruyu e, yaktılar, kestiler ve yaktılar. Tarihi yanlış bir yerden aldığını hep söylüyorum. Yani olayları. Doğru olmayan şeyde. Çünkü senin kolayına o geliyor. Ve üstüne üstüne e, hani gerçeği de gizliyorsun. Yani bayağı yapıyorsun bunu. Bir de yani Allah aşkına sayı verdin mi? Yok. Sen ne dedin? Bayağı kesti, yaktı şey. En hani dakik olan rivayetlerde altıyı geçmiyor. Altı hurma ağacını. Kimisinde bir tane. Neden? O da ok geldiği yerdeki hurma ağaçları kesiyorlar ki açık olsun ki görünsünler. Müslümanlar da oradan şey etsin kaleye. Ve budur. Gerçeği budur. Sen oturup orada ne kadar e, yani şey edersen tabii ki e, nasıl söyleyeyim bilmiyorum. Yani insanlara Ama demek istediğim şu, şundan ibaret. Yani niçin gerçeği söylemiyor? Yani Buhari'nin, bak bu bir sünni kaynaktan, Buhari'nin bu yazdığı hadisi e, yalanlıyorlar. Çünkü diyorlar ki yani kendileri Sünniler, yani bunu hep söylüyorum e, ben. E, diyorlar ki e, şeyin e, Buhari'nin şey ettiği tam doğru değil. Çünkü e, Katade'nin ve Zahhak'ın rivayetinde kestikleri e, şeyler altı hurma ağacıdır. Peki bunun nasıl yani sen şey ediyorsun? Sen duracaksın, düşman kaleden atıyor sana, senin de önünde hurma ağaçları, kaleyi de görmüyorsun ama onlar seni görüp atıyor. Yani ne, durup orada gebereceksin mi sen? Ne yaparsın? O ağaçları kesersin. Değil mi? Veya maruzat orada seni onlara engelleyen neyse onu kesersin. Ama sen bu, bu gerçekler hoşuna gitmiyor. Neden? Çünkü e, Müslümanların hainleri, öyle söyleyeyim, yani İslamiyet'e, Allah Subhanahu Teala'ya, Kur'an-ı Kerim'e, Peygamber'e sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem hainler ki şey Kütüb-ü Sitte ve tarihi yazanlar Kurtubi, Taberi, işte her kim ise, İbn-i Kesir ise e, onlar ki İslamiyet'e en büyük darbeyi vuran ve Sünni kardeşlerimiz hala buna uyanmayanlar alıp o yalan ve yanlış olan e, kaynakları getirip böyle diziyorsun. Senin de affedersin yani, affedersin değil ya, ne affedersin yani, o senin de o koyunlar var ya, hani o davarlar işte yazıyorlar, bir şeyler yazıyorlar işte, ne bileyim seni öve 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 yani ya, ama hiçbirisinde bak zerre zerre kan yok. Bırak zerre kan yok. Vallahi var ya, ya ufacık yani ne bileyim ya, vallahi ne söyleyeceğimi gerçekten kelime bulmuyorum. Ulan Yakup Deniz bunu söylüyor. Ulan bir de ben araştırayım bunu demezler. Ama oraya işte yorum yazarlar. İşte bilmem nedir, işte budur İslamiyet, işte budur peygamber, işte budur. Tarih nedir bilmezler. Arapçadan hiçbir şey anlamazlar. Ee, kaynak hangisi doğru, hangisi yanlış onu da bilmezler. Ama get, gelirler Yakup Deniz gibi birisi e, anlatır. Yalanı, dolanı, gerçek olmayan şeyi ve onlar da işte alkışlarlar. Ben buna affedersin koyun da var derim. Ben buna şey demem. Çünkü Asla mesele ne olduğunu anlamıyorlar, bilmiyorlar ve üstüne üstüne işte e, övme şeyleri yazarak sanıyorlar hani elde bir şey edecekler ama elde siz hiçbir şey etmeyeceksiniz. İnşallah Allah Subhanahu Teala bu dinini, bu Kur'an-ı Kerim'i, bu Sünne-i Seniyye Muhammed e, sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemin hep yücelte, yüceltecek ve Allah Subhanahu Teala'nın kelamı, hadisi yeryüzünde son güne dek devam edecek ve galip gelecek.